Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özberk çiftinin özel görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en güzel karelerinden, en özel paylaşımlarından hazırladığımız yeni videolarla, yeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Muhteşem çiftimizin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden hazırladığımız yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.